Kalaycı Mehmet Efendi. Mehmet bazen okul dönüşlerinde Kalaycılar Çarşısı'ndaki dükkanlarına uğrar, babasına yardım ederdi. Hırdavat dükkanlarının tam karşısında Hüseyin adında pek sevimli yaşlı bir kalaycı ustası vardı. Mehmet bu adamın güzel ahlakını, insanlığını, mesleki ve dostluk ilişkilerini pek çok beğenir ve takdir ederdi. Ara sıra komşusu ve baba dostu olan bu efendinin yanına gider, saatlerce onu ve yapmakta olduğu kalaylama işini izlerdi. Bu iş bazı yönlerden Mehmet'in oldukça ilgisini çekiyor ve ondan çok anlamlı sırlar keşfediyordu. Ona göre ilk etapta görünüş itibariyle herhangi bir özellik taşımayan kalaycılık mesleğindeki teknik ve usul ile insan nefsinin arınmasında takip edilen tezkiye-i nefis usul ve tekniği hemen hemen birbirinin aynıydı. Bu nedenle o, adı geçen mesleğe gönülden gelen bir arzu ile imreniyordu. Hüseyin Usta gayet kolaylık, incelik ve zevkle bu işi yerine getirirken Mehmet dükkanın bir köşesinde derin derin düşünüyor ve hayretler içerisinde şunları izliyordu. Kaplar durup dururken birdenbire gümüş gibi çıkıp tertemiz oluvermiyordu. Önce en kirlileri ve yıpranmış olanları cayır cayır yakılırcasına çok kuvvetli bir ateşe tabi tutuluyordu. Kirleri ve hasarları az olanlar ise kumların içerisinde iyice ovuşturulup bir güzel yıkanıyordu. Şayet kaplarda yamruluk ve yumruluk, eğrilik ve yuğruluk varsa örs denilen demir nesne üzerinde çekiç ve benzeri dövücü aletlerle adam akıllı terbiye edilerek onarılıyordu. Tüm kirleri ve düzensizlikleri ıslah edilince ilgili kap basit bir ateş üzerine alınıyor ve içine de bir miktar kalay atılıyordu. Ateşi göresiye eriyen kalay bir pamuk parçasıyla kabın gerekli yerlerine cilalanırcasına sürülürdü. İşte bu işlemden sonradır ki kaplar gümüş gibi pırıl pırıl sanki yepyeni olup çıkıverirdi. İşte bütün bunlar Mehmet'in sadece görünüşte tespit ettiği izlenimler. Fakat onu gerçekten etkileyen ve kendisini cezbeden olayların bu görünen yönü ve yanı değildi. Bilakis görünüşte olan bitenlerin insanların kalbini kirden ve pastan, eğrilikten ve yumruluktan manevi olarak temizlemede ne kadar uyum ve benzerlik göstermesiydi.
Mehmet'in teorik ve pratik olarak kalaycılığı yorumlaması. Kirli kaplardan maksat günahlarla kararmış kalplerdir. Kirlerin hafif ve az olanları küçük günahlara dalmış olanlarıdır. Pasları çok koyu ve derin olanlardan maksat büyük günahlara giriftar olan insanların yürekleridir. Yamru yumru ve eğri büğrü olan kaplar gösteriş, kendini beğenme, kin, haset ve büyüklenme gibi kötü huyların darbeleriyle yaralanmış ve berelenmiş kalp sahipleridir. Mehmet gördüklerinden anlamış olduğu bu manalarla da kalmadı, gözlediklerini ve izlediklerini bizzat uygulama yaparak yaşamak istedi. Bunun için dostlarından bir körük temin ederek ilgili işlemin kendi dünyasında ne gibi bir şekillenmeye sebep olacağını bilfiil görmek amacıyla geçici de olsa bir süre kalaycılık yaptı. İşte bu olay üzerine kendisine Kalaycı Mehmet lakabı takılmış ve çevresinde de böylece meşhur olmuştur. O böyle bir lakapla anılmaktan hiçbir zaman sıkılmadı ve üzülmedi. Çünkü bir yanlış anlama sonucu da olsa daha önce Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerine de belli bir süre aynı gözle bakılmış ve bu yönde kendisine yaklaşımda bulunulmuştur. Nur Mehmet'in genel karakteri. Derken Mehmet on dört yaşına girmiş, boyu posu mükemmel bir delikanlı olmuştu. Hayatının tüm safhalarında okumak, bilgi ve görgü sahibi olmaktan başka bir tutkuya sahip olmadı. Hep daha çok okumak, daha çok bilgilenmek ve bu yöndeki gelişmelere paralel olarak daha üstün bir ahlaka ve daha yüce bir karaktere ulaşmak arzusundaydı. Günümüzde sıkça görüldüğü gibi bilgi ve görgülerini, ilgi ve bulgularını asla bir takım dünyevi çıkarlar elde etmek için kullanmadı. O, bu yöndeki tüm çalışmalarında hep hasbi davrandı. Daima vericiydi, alıcı değildi. Cevap verendi, sorucu değildi. İstenilendi, isteyen değildi. Umut verendi, bezdiren değildi. Sevindirendi, üzen değildi. Yüklenendi, yükleyen değildi. Gülümseyendi, somurtan değildi. Kolaylaştırandı, güçlük çıkartan değildi. Sevendi, sevilme bekleyen değildi. Sabredendi, sabır deneyen değildi. Takdir edendi, tenkitçi değildi. Saygılıydı, laubali değildi. Düşünendi, fikirsiz değildi. Sevdirendi, nefret ettiren değildi. Sakınan ve sakındırandı, lakayt değildi. Alçakta durandı, yüksekten bakan değildi. Üretkendi, sömüren değildi. Yetinendi, tamahkar değildi. Gayretliydi, tembel değildi. Acıyandı, gaddar değildi. Kararlıydı, hercai değildi. Ayrı ayrı saymaya ne gerek var ki? O tam bir yiğit ve mükemmel bir civan mertti.
Kitap hastalığı. Mehmet yaşını aldıkça, bilgisini ve görgüsünü artırdıkça daha bir başka olmakta, daha bir aşk ve şevke gelmekteydi. Bu arada kendisini bir kitap merakıdır sardı. Öyle ya, ilim ve irfan peşinde koşan birinin kitapsız edemeyeceği ve bu konuda kanaat göstermeyeceğinden daha doğal ne olabilir? Meslekler ve sanatlar sahiplerinin hırsları ve bu konudaki sabır ve sebatları sayesinde doruğa ulaşırlar. Mesleğinin ve sanatının şahikasında bayrak sallayan her fert, bulunduğu o yüce makama ancak ve ancak o mesleğin ve sanatın delisi ve hastası olduğundan dolayı gelmiştir. Nasıl ki aşk yolundaki kara sevdanın temsilcisi olan Leyla'ya Mecnun tutulmuştu, bu yolda Mecnun'un mesleği aşktı. Mecaz yolunda aşk yolunun mesleğini Leyla temsil ediyordu. Bu kutlu yolun zirvesi ise Mevla idi. Mecnun'un Mevlasına, yani aşk mesleğinin zirvesine ulaşmak için nasıl mesleği olan Leyla'nın hastası ve delisi oldu ve sonra da zirvesi olan Mevlasını buldu ise, diğer insanlar da aynı şekilde o yolun delisi ve hastası olarak ancak doruğa ulaşabilirler ve maksada erişebilirler. Öyleyse bu konuda son söz olarak şunu söyleyebilir ve ilgili meseleyi noktalayabiliriz. Bir cerrah doktora ve bir ehliyetli marangoza göre mesleğiyle ilgili aletler ve makineler neyse, bir ilim adamına göre de kitapları odur. Her türlü kitaba sahip olmak ve onları okumak. Çok kitap okuyanın ufku geniş olur. Çünkü her kitap farklı bir alemin kapısıdır. Kitaplar ilimlerin hazineleridir. O halde her kim kafa ve gönül bakımından zengin olmak istiyorsa pek çok kitap okumalıdır. Kitaplar sadakatinde şüphe olmayan en samimi arkadaşlardır. Bunun içindir ki kitap gibi bir arkadaşı olanın asla canı sıkılmaz ve gerilime kapılmaz. Kitaplar daima çeşitli alternatifler sunan çok kıymetli birer danışmandırlar. Herhangi bir konuda türlü türlü alternatiflere sahip olan bir fert kolay kolay hataya düşmez ve batağa saplanmaz. Kitaplar gönül ikliminin en tatlı ve en hoş meltemleridirler. Onların gizemli ikliminde hayatlarını sürdürenler gönül itibariyle daima taze ve daima dinamik olurlar. Kolay kolay ihtiyarlamazlar. İşte Mehmet'in ilimlere ve kitaplara bakışı aynen böyleydi. Baba İzzet Efendi'nin ölümü. bin dokuz yüz yirmi yedi yılıydı. Mübarek Ramazan ayı son on gününe ayak basmak üzereydi. Baba İzzet Efendi birdenbire rahatsızlandı ve yatağa düştü. Sıkıntısı vardı ama etrafındakilere belli etmemeye çalışıyordu. Hayatının her safhasında olduğu gibi hiçbir şeyden şikayet etmiyordu. Yüce Rabbına hamd ve şükürlerini dilinden düşürmüyordu.
Nefes alıp vermesi sıklaşmaya ve sıkışmaya başladı. Ölmek üzere olan her insana sunulduğu gibi ona da bir bardak su takdim edildi. Aniden aşka geldi. Gözlerini açtı, yerinden doğrulmaya çalıştı. Ama bir türlü gücü yetmedi. Muhterem eşi Ayşe Hatun tarafından tekrar yavaşça yerine yatırıldı. Heyecanla manevi bir coşku içerisinde "Kabe kokusunu alıyorum, Kabe kokusunu alıyorum" diye haykırdı. Sonra sakinleşti. Huzur içerisindeydi. Söylediği söze bakılırsa gideceği ahiret yurduna dair müjdeli bir haber almıştı. Hiç kımıldamadan yatıyordu. Son olarak etrafındakileri gülümseyen, gayet yumuşak ve okşayıcı bakışlarıyla bir güzel süzdü. Sonra gözlerini yumdu. Kundaktaki bir bebek misali son derece rahat ve zevk içerisindeydi. En nihayet dudakları kımıldadı ve "Hak!" diyerek son sözünü söyleyip saf ve temiz ruhunu yüce Yaratan'a teslim etti. O gün Ramazan'ın yirmi biri, günlerden de pazartesiydi. Cenazesini Nasrullah Camii İmamı Bahattin Efendi ile Müderris Hafız Osman Efendi beraberce yıkadılar ve şehrin doğusunda yer alan Ahmet Dede mezarlığına defnettiler. O günlerde Ramazan aylarındaki vaazlar ikindiden sonra yapılırdı. Bunun sebebi cemaatin oruçlu olmasıydı. Oruç tutan kimseler akşama doğru daha heyecanlı ve daha hassas oluyorlardı. Çünkü iftar anına doğru oruçluya ilahi bir neşe bahşediliyordu. Vaaz yapan hocalar da psikolojik olarak onların bu farklı yönlerinden istifade ederek nasihatlarını Ramazan ayına mahsus olmak üzere bu kutlu vakitte yapmayı uygun bulmuşlardı. Orucun verdiği manevi neşe ve huzur ile vaizin nasihatlarından oluşan nurlu ve bereketli zevkler birleşince cemaatin ruhu bir başka dinamizme ve bambaşka bir ilahi güce sahip olurdu. Cemaat, vaazın bitmesiyle içinde bulundukları manevi sarhoşluk ve duyarlılıkla iftar topuna yarım saat kala camiden çıkarak evlerinin yollarını tutarlardı. İşte o günün ikindi namazı sonrasında vermiş olduğu vaazında adı geçen müderris Hafız Osman Efendi, merhum İzzet Efendi'nin cenazesinde şahit olduğu manevi halleri şu enteresan sözleriyle o geniş kitle içerisinde dile getirdi. Cemaat-i Müslimin, bugün Hacı İzzet Ağa diye birini yıkadım. Öyle nurlara gark olmuş ve öyle bir manevi dereceye erişmiş ki hiç sormayın. Ben yetmiş seneden beri hayatımda böyle bir cenaze yıkamış değilim. Kullarını daima esirgeyen ve bağışlayan Yüce Rabbimiz onun makamını cennet etsin. Bizlere de şefaat etmesini nasip eylesin. Amin.
Yeni yazının kabulü ve toplumdaki panik. İzzet Efendi'nin dünyayı bırakıp gitmesiyle Mehmet'in aile dünyasında büyük bir boşluk oluştu. Evde sevgi ve şefkat madeni kıymetli annesiyle beraber tek başlarına kala kalmışlardı. Bu sırada toplum içerisinde muazzam bir sıkıntı ve korkunç bir panik hüküm sürmekteydi. Cumhuriyetin yeni bir idari sistem olarak getirilmesi, medrese ve tekkelerin kapatılarak yeni açılacak okulların Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile Milli Eğitim çatısı altında birleştirilmesi ve bunlara ilaveten yepyeni bir yazı türünün ortaya konularak Osmanlıca adıyla bilinen yazının yasak edilmesi, toplumu paniğe sevk etmiş ve yeni oluşuma ayak uydurma konusunda oldukça tedirgin etmişti. İlgili çalışmalar peş peşe bir yığın inkılaplar dizisi halinde yıldırım hızıyla yürütülüyordu. Yıllarca girip çıktığı savaşlar, ehliyetsiz idareciler ve beceriksiz komutanlar yüzünden başa gelen yenilgiler ve bu sıkıntılar sonunda oluşan dertler milletimizi son derece yormuş, bezdirmiş ve gayet bitkin bir hale getirmişti. Yeni çıkan bu yasaların uygulama sahasına tam olarak oturtulması ve toplum vicdanına köklüce yerleştirilmesi için aklı hayale gelmeyen nice taktiklere, nice zorlamalara ve nice nice baskılara başvuruldu. Eski dille yazılmış olan kitaplar ve başlarına gelenler. Halk, adı geçen ve daha nice sebeplerden dolayı psikolojik ve sosyolojik açıdan genel anlamda ilgili yasaların belli bölümlerine bir türlü ayak uyduramadı. Bir paniktir ve bir kaostur yaşandı. Bir dramdır ve bir korkudur ortalığı çepeçevre kuşattı. Kur'an-ı Kerim'in açıktan okunması ve okutturulması eski yazı yasağı nedeniyle yasaklandı. Bu konuda uyumsuzluğu ve olumsuzluğu görülen şahıslar ve bulundukları evler gözlem altında tutulup sık sık baskına uğradı. Zaman zaman da ilgili görülenler en ağır hapis cezalarına çarptırıldı. Bunu gören millet elinde avucunda her ne varsa bilir bilmez oraya buraya saçıp savurdu. Kimileri günah olur gerekçesiyle ilgili kitapları yakmaktan ve yırtmaktan, yerlere ve çöplere atmaktan sakındı ve korktu. Kimi imanı zayıf, bilgisiz ve korkak kimselerse atalarından sahip oldukları canım ilim kitaplarını, tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf ve daha nice nice İslam dinini ilgilendiren eserleri artık size ihtiyacımız kalmadı dercesine at arabalarıyla ve torbalarla mezarlıklara taşıyıp pervasızca oraya buraya fırlatıp atıyorlardı. İmanı bütün, ahiret yurdunun sorumluluğundan ve orada başına gelecek korkunç olaylardan sakınan dindar insanlardan bir kısmıysa içlerini çeke çeke, ağlaya sızlaya ellerindeki kitapları çuvalların içerisinde ölülerini gömdükleri gibi açtıkları çukurlara dolduruyorlar ve sonra da itinayla üzerlerini kapatıyorlardı.
Onlar bu canım değerleri içleri yana yana toprağın altına gömerken aslında atalarından kendilerine intikal eden bunca muazzam kültürün de gömülüp gittiğine inanıyorlardı. Ellerinden başka bir şey gelmediği için de durumu can ve gönülden Allah'a havale ediyorlardı. Mehmet'in ilgili vaziyet karşısındaki tutumu. İşte Mehmet bütün bu karmaşık, çapraşık hal ve vaziyet içerisinde hiçbir paniğe düşmeden, hiçbir korkuya kapılmadan adı geçen kitap mezarlıklarına giderek günlerce ve aylarca kendisi için faydalı gördüğü bu kitaplardan seçim yapmakta ve onları çuvallarla evine taşımakla meşgul olurdu. İlgili kitap mezarlıklarından toplayarak getirdiği kutlu eserleri yine günlerce, haftalarca özene bezene büyük bir saygıyla temizler, dağılan ve parçalanan yerlerini onarmaya çalışırdı.